Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş e, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni e, çok güzel reytingli dizilerden olan Çukur dizisinden bahsedeceğim. E, Çukur dizisi hayranları e, biliyorum e, çok sabırsızlar ve Çukur dizisinin yeniden başlamasını istiyorlar. E, yalnız Çukur dizisi sezon finali yaptı ve dördüncü sezonun finalini yaptı. Ee, biliyorsunuz Aras Bulut İynemli e, çok güzel bir oyuncularımızdandır. E, dördüncü sezonda böyle kapattı ve yeni sezonda e, Çukur dizisi bizlerle olacak ve e, Haziran ayının sonlarından çekimler başlayacak ve yeni sezonda bizlerin karşısına çıkacak e, ve e, sezonun bittiğini ise canlı yayında Cumali Koçovalı e, canlı yayın açtı ve Hazal Subaşı da katıldı e, ve katıldığı e, canlı yayında açıkladılar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Çukur dizisi izleyenler biraz sabretsinler. Yeni sezonda karşımızda olacaklar arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Ee, yeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.